Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda hızlı bir şekilde Windows on bir kurulum U S B'sini nasıl hazırlayacağınızı anlatacağım. Hazırladığınız bu U S B bellekle dilediğiniz bilgisayara Windows on bir formatı atabilirsiniz. Yani Windows on bir işletim sistemini yükleyebilirsiniz. İlk ihtiyacımız olan şey arkadaşlar en az sekiz gigabayt büyüklüğünde içi boş bir U S B bellek. İçi boş olması gerekiyor çünkü bu işlemden sonra buraya Windows on bir işletim sistemi yüklenecek ve buradaki verilerini silinecek. Şu anda U S B belleğimi bilgisayarıma taktım arkadaşlar. İkinci ihtiyacımız olan şey ise Rufus adlı paket program. Rufus adlı paket program Windows on bir I S O dosyasını U S B belleğimize yazdıracak olan program. Oldukça küçük bir paket programı olduğunu belirtelim. Saniyeler içerisinde bilgisayarınıza inecek. Hemen bağlantısını videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. Bu sayfaya geldiğinizde arkadaşlar hemen şuradaki kısmı tıklayarak Rufus adlı paket programı bilgisayarımıza indirelim. Üçüncü ihtiyacımız olan şey ise Windows on bir I S O dosyası. Bunun da bağlantısını aynı şekilde videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bırakacağım. Bu bağlantı Microsoft'un resmi sitesi arkadaşlar. Buradan resmi sitesinden Windows on bir I S O dosyasını bilgisayarımıza indireceğiz. Hemen buradaki Windows on bir disk görüntüsü I S O indirme kısmına gelelim ve buradaki indir kısmını seçtikten sonra Windows on biri seçelim ve indir diyelim. Kısa bir süre bekledikten sonra karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burada ürün dilini seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada Türkçeyi seçtikten sonra onayla diyelim. Ardından altmış dört bit indir yazan kısmı tıkladıktan sonra Windows on bir I S O dosyası bilgisayarımıza indirilmiş olacak. İnternet bağlantı hızınıza göre bu işlemin on beş yirmi dakika sürebileceğini belirtelim. Windows on bir I S O dosyasını bilgisayarınıza indirdikten sonra Rufus adlı paket programı çift tıklayarak çalıştıralım. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burada arkadaşlar U S B belleğimizi gösterelim. Bakın burada E sürücüsü olduğunu görebiliyorsunuz. Bilgisayarım kısmından da U S B sürücümün E sürücüsünde olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Doğru U S B belleği seçtiğinize emin olun. Seç kısmından arkadaşlar indirmiş olduğumuz Windows on bir I S O dosyasını göstereceğiz. Bunun için masa üstünü seçiyorum ve buradaki Windows on bir I S O dosyasını arkadaşlar çift tıklayarak seçili hale getiriyorum. Burada en önemli kısım arkadaşlar disk bölüm düzeni, yani G P T mi M B R mi olduğuna karar vermeniz gerekiyor. Eğer bilgisayarınız yeni bir sisteme sahipse G P T'yi seçin. Eğer çok eski bilgisayar kullanıyorsanız M B R'yi seçmeniz gerekiyor. Format atacağınız bilgisayar yanınızdaysa ve hali hazırda bir işletim sistemi yüklüyse arkadaşlar yapmanız gereken rastgele herhangi bir klasör açmak, ardından sol taraftaki bu bilgisayar veya bilgisayar yazan yerin üzerine sağ tıklayıp yönet demek. Karşımıza şu şekilde bilgisayar yönetimi penceresi gelecek. Bilgisayar yönetimi penceresi geldiğinde disk yönetimi sekmesini seçiyoruz. Bakın arkadaşlar şu anda işletim sistemimiz C yüklü. Bunu nereden anlıyoruz? Hemen şuradaki Windows logosundan anlıyoruz. Windows logosu neredeyse arkadaşlar işletim sistemi burada yüklü olduğu anlamına geliyor. Bakın benim C diskim burada, yani C sürücüm burada yer alıyor. Hemen şuradaki kısmın üzerine sağ tıklıyorum ve buradan özellikleri seçiyorum. Karşımıza gelen pencereden birimler sekmesine gittiğimde bölümleme stilinin G P T olduğunu anlayabiliyorum. Yani ben bilgisayara format atmak istediğimde disk bölüm düzenini G P T olarak seçmem gerekiyor. Bu bilgiyi öğrendikten sonra buradan arkadaşlar disk bölüm düzenini G P T olarak seçiyoruz. Dediğim gibi eğer yeni bir sistem aldıysanız, yeni bir laptop aldıysanız veya sisteminiz yeni ise G P T'yi seçeceksiniz. Çok eski bilgisayarınız varsa arkadaşlar M B R'yi seçmenizde fayda var. Eğer bunu yanlış seçerseniz format aşamasında Windows bu diske yüklenemez hatası alırsınız. Ben G P T'yi seçtikten sonra başlat diyorum. Burada şu iki seçeneği seçili hale getirdikten sonra OK diyoruz. Başlat dediğinizde karşınıza şu şekilde bir uyarı gelebilir. Tamam dedikten sonra Windows on bir I S O dosyamız U S B belleğimize yazdırılmaya başlanıyor. Bu işlem bilgisayarınızın performansına göre on beş yirmi dakika sürebileceğini unutmayın arkadaşlar. Bu işlem tamamlandıktan sonra durum kısmında hazır ibaresini göreceksiniz. Hazır ibaresini gördüğünüzde artık bu U S B bellekle dilediğiniz bilgisayara Windows on bir işletim sistemini yükleyebilirsiniz. Yani Windows on bir formatı atabilirsiniz anlamına gelecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.